İnanıyorum yani.
Biliyorum çok fazla kişi bilgilendi. Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, hakikaten hayatın en güzel armağanlardan birisiniz bana.
Tamam da nereye? Dur
<laughs> Bir yere
<laughs> Nereye?
daha bitmedi.
Daha, daha
gitmiyor.
Daha dur.
seyircilerimizden sorularımız var.
Var var tabii ki var.
Bugün alalım, bir de sorular da alalım.
Tabii ki alalım.
Var mı sorusu olan Nuray ablaya?
Tabii ki.
Mikrofonu yakın tutalım.
Ablacığım bir ayağa kalkabilirsiniz.
Şimdi şey yapalım hatta eğer varsa ben alayım.
Ses duyuluyor, siz merak etmeyin.
İyi günler Nuray Hanım. Ee, Kova burcuna ilgili öğrenmek istediklerim vardı.
Şimdi kovalar çok e, iyi.
Ama bir sorusu var mı ona bakalım.
Tabii buyurun.
Hayır, ben özel soru değil.
Özel bir sorunuz var.
Ben e, bu etkiden yara- e, zarar görebilecek miyim acaba?
Kova burcu nasıl
Hı.
Hı hı, evet.
etkilenecek bundan diye merak ediyor.
Hı hı, hı.
Az önce aslında söyledik ama.
Şimdi şöyle söyleyelim bakın e, Mars Merkür Kova burcunda olduğu için e, daha önce nasıl akıl edemediğim dediğiniz işleri ve sonuçları elde edeceğiniz bir süreçtesiniz. Yıl kaç?